Damla hoş geldin. Gülme ya.
Ya gerçekten var ya, benim hayatımda tanıdığım en tuhaf insansın sen ya.
Ama şaşıracaksın, ne konuşacağımı duyunca şaşıracaksın.
Gerçekten bir konuyu konuşmak için mi çağırdın beni?
Yok, bizimle alakalı değil.
Bas, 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 bas,
Esin'le
Damla'nın hareketlere bak.
Bas,
Damla'nın hareketlere bak.
Kızı mısın?
Peki sen benimle dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun?
Evet, böyle girmezsen var ya.
Ama onunla geçiyor.
Böyle girmezsen.
Ama geçiyor değil.
Geçiyor. Bak kızı çıkarıp oturmasını Su getir Damla su.
Yürü yürü. Almaya gerek yok.
Su getir da, şey, Damla diyorum.
Geçiyorsun değil bak, geçiyor. Düşündüm şu an. Sen benimle dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun diyeceğim.
Ben bile karıştırıyorum isimleri.
Ciddi bir şey konuşacağım ya, bak şimdi. İçeride erkekler evinde ben bir şey konuştuğum zaman ciddiye almıyorlar.
Hı.
Biz de Esin'le bir şey muhabbet bir muhabbete başladığımız zaman sen böyle şakadan da olsa araya girdiğin zaman Esin yanlış anlıyor.
Ee?
Ben artık noktayı koyup tamamen Esin'e yöneldiğimi sana baş başa söylemek istedim. Şaka bile olsa artık hiçbir şekilde hiçbir konuda.
Senin nerede kaldı o enerji?
Hayır hayır, enerjimden değil, artık sinirlerim bozulmaya başladı.
Niye?
Ya çünkü duygularımı, hayır ya niye ağlayayım?
Ağlayacağım mı?
Duygularımı artık karşı tarafa geçiremiyorum. Ya arkadaşlar gülüyor, ciddiye almıyor Esin. Ya sen araya giriyorsun, şaka da olsa kankam kankam diyorsun. Kız kıskanıyor, anladın mı? Sen bana kan kanka bile desen <laughs> kız kıskanıyor. Çünkü ben senin benden hoşlandığını biliyorum. E kız da biliyor. Ben biliyorum ya, istediğin kadar gül. Hatta inkar et, ben biliyorum, farkındayım yani her şeyin. Esin'le ilgili de Esin'le ilgili de aynısını üç dört gün önce söylemiştim.
Olkan, bir şey diyeceğim.
Herkes bana gülmüştü.
Onu, Kumu çevirebilir misin?
Çevireyim.
Evet.
Esin'le ilgili de aynı şeyi geçen hafta söyledim. Bayağı oldu. beş gün önce ortaya çıktı.
Evet.
Seninki ortaya çıkmayabilir. Belki sen yay burcusun. İyi sır saklayabilirsin.
Evet, ortaya çıkmayacak çünkü e, ortaya çıkacak bir durum söz konusu değil.
Sen şimdi ben Esin Esin'e yöneldim diye mi bu böyle yapıyorsun?
Ha, Esin, gel, Otur, gel.
Seninle ilgili konuşuyordum, hiç sinirlenme. Hiç sinirlenme.
Sana olan sana ilanı aşk yapıyordu.
hiç, Hiç sinirlenme. Seninle ilgili konuşuyordum. İnanmıyorsan da sorabilirsin. Kötü hiçbir şey söylemedim.
Ne konuşuyorsun benimle ilgili?
Dedim ki şaka da olsa dedim.
Kırmızı odada mı konuşuyorsun peki?
Dedim ki şaka bile olsa dedim.
Bütün evdeki yerler bitti.
şaka...
Sen kırmızı odayı mı tercih ettin?
Anlamıyor musun kızım sen?
Tamam, bunu söylüyorum. Bütün yerler bitti de sen kırmızı odayı mı tercih ediyorsun?
Şöyle otur da.
Ben niye oraya oturayım?
Tamam, otur, otur, otur.
Bir de, bir de aranıza mı oturayım?
Manyak mısın kızım sen?
Aranıza mı oturayım utanmadan?
Kızım sen şizofren misin?
Sen bir de aranıza mı oturayım?
Kızım sen ruh hastası mısın?
Ya.
Manyak mısın? Seninle ilgili konuşuyorum.
Bu karaktersizliğin geldiği son noktadır. Bu söylüyorum.
Ay, bu gerçekten.
Bu karaktersizliğin son noktası.
Tövbe estağfurullah.
Bir şey söyleyeceğim.
Sakın bir daha.
Sen niye gelip oturuyorsun ki?
Sakın bir daha.
Dur, hayır ben dedim ki Esin'le dedim, Esin'le şakalaşsak bile araya bir daha girme, kız yanlış anlıyor. Ben tamamen Esin'e yöneldim dedim.
Bak, Niye çağırmış? Bir
Bundan Hiçbir olmaz, anladın mı?
Sorsana, söylesene ya.
İkisinden de hiçbir olmaz kardeşim.
Esin!
Sakın bununla da yola girmeyi düşünme.
Beni sinirlendirme.
Ben Sen sinirlensen bana hiçbir şey yazmaz. Emin ol ben sinirlenirsem burada daha kötü olur.
Dinle, dinle, dinlemeyi öğren.
Geldin kırmızı odaya, seni gömerim, çıkartırım buradan seni.
Ya dinlemeyi öğren. Kimi gömüyorsun, nereye gömüyorsun sen?
Ben Ben dinlemem. Ben dinleyen bir
Tamam.
Nihayet benim için kavga etmeye başladılar.
Bir şey söyleyeceğim. Senin oturman gerçekten...
Sen de beni seviyorsun.
Ben hep geldim. He seni seviyorum.
Seviyorsun.
Seni seviyor. O kadar
Gömerim dedi sana ha, ona göre akıllı ol.
Oturuyorsun ama sen de görüntü veriyorsun canım benim.
Ya bak. Lütfen bak rica ediyorum seni. Bak benim gözüme.
Ne yaptın belli değil. Sen gitme ya.
Senin için konuştum.
Esin,
İstediğin kadar inanma ya inanma. Bu arada çok güzel olmuş.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne konuşuyorsun benimle ilgili? Gerizekalı mal. Ne konuşuyorsun benimle ilgili?
Bayılıyorum sinirine, bayılıyorum be.
Aptal. Ne diyorsun lan sen?
Bayılıyorum sinirine, bayılıyorum bir tanem.
Ne diyorsun lan?
Delirme. Seninim ya. Yapma yapma. Seninim diyorum.
Yap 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 yap.
Avizeyi indireceksin yapma.
Ne diyorsun?
Seninim diyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Oturun.
Mal mısın sen ya? Ne seninim?
Şu olayı çözelim.
Ben değilim kardeşim.
Kızım niye çağırdın? Sorsana.
Ben seni
Kızım sen şizofren misin? Sorsana.
Bağırma.
Bak sinirleniyorum ama ha.
Ben sormam.
Sakin ol.
Sormam. Niye sorayım? Gördüğüm görüntü zaten bana yetiyor.
Manyak mısın, nesin be?
Neyi soracağım?
Kızım sen deli misin?
Tamam neyi soracağım?
Nasıl bağırma? Deli misin sen ya?
Bağırma,
Abi bağırma anlamıyor. Söylesene kızım niye çağırdığımı.
Ya tamam bir Esin'cim dinlersen sen de bağırmazsan.
Sen de oturmazsan.
Bağırmadım ben. on dakikadır dinlemesini bekliyorum.
Olkan yavaş.
Bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim on dakikadır ben bekliyorum.
Otur, sen
Bak on dakikadır dinlemesini bekliyorum. on dakika oldu dinlemesini bekliyorum.
Dinler hafif bir normal bir şekilde sor dinler.
Bağırma
Dedim ki çağırdım. Şaka da yapsan dedim. Esin'le muhabbetimin arasına girme. Kız dedim yanlış anlıyor.
Peki bunu- Bir dakika arkadaşlar.
Ben dedim, bir saniye ben dedim Esin'i dedim. Tamamen Esin'e yöneldim dedim. Esin'den başkasını düşünmüyorum dedim. Bu kadar. İçeri girip ne camı çerçeve üstümüze atıyorsun? Manyak mısın?
Ya sen iyi
Şizofren misin lan?
Ya, ya
Deli misin ya?
Erkekler evi var.
Ses tonuna dikkat
Burada
Bir bak
et.
Bak, bağırma, Bağırma ama burada öyle.
sinirleniyorum ben beni germe. Abi dizim acıdı ya. Ne atıyorsun sen? Ne attın bana? Abi siz niye geldiniz bu arada?
Sana şunu demek
Bat sen niye geldin?
Gelmek istemiş gelmiş adam sana ne?
Damla'yla muhabbete geldim. Niye geldiğini sormak istedim. Ya, oturur musun?
Abi ben konuştuktan sonra gelsene çağırsana kırmızı odaya.
Oturur musun?
Bir dakika, bir dakika.
Ya gerçekten.
İlk önceki
İnanılmaz.
Sen niye geldin Ferhat?
Sen otur bir Esilay.
Kalbini kırarım çekil.
Hayır benim kalbimi kırma senin kırman lazım.
Esin.
Ferhat sen niye geldin?
Esin.
Ben de Esin'e talip olmaya geldim.
Oturmam oğlum ben. Ben oturmam anladın mı?
Otur, tamam.
Benim bir duruşum var ya siz ne anlatıyorsunuz bana?
Ben-
Ben böyle şeylere
Bir dakika,
Esin, ben seni tanışmak istiyorum ama lütfen.
gelebilecek bir insan değilim.
Çıkarma abicim.
Ben, seninle tanışırım sonra.
Ben seni tanışmak-
Gel ben seni
Hayır, hayır.
Ne, ne?
bugün kırmızı odaya çağıracağım.
Ne yaparsın?
Kırmızı çağır beni. Kırmızı
Hadi çağır bakalım.
Çıkarma,
Söz mü?
Hadi yiyorsa çağır.
Söz mü? Tamam.
Bugün Ferhat'ı kırmızı odaya çağırmazsam ben de şerefsizim.
Hadi yiyorsa çağır bakalım. Hadi yiyorsa çağır. Hadi yiyorsa çağır.
Kes lan gerizekalı.
Çağır bekliyorum.
Ulan ben senin için konuşuyorum. Manyak mı kız ya?
Olaylar olaylar.
Damla git kır, bak kızlar evine git. Benim buraya seni niye çağırdığımı söyle o ruh hastası işte.
Ya Olkan bak bir zaten sakin olsanız.
Abi ben sakinim.
Esin de birazcık düşse, zaten ben anlatacağım.
Kıza kıza yirmi kere sus dedim dinlemiyor.
Aa bunlar da gelmişler zaten yine. Neden geldin
Hayır abi bunun yeri kırmızı oda değil ama.
Bu sene tanışmak istiyorum şurada.
Bak bir şey söyleyeceğim kardeşim. Kızdan hoşlanıyorsan kız burada.
<laughs>
Makyajını yapmış hazırlanmış. İster yürü ister ne yaparsan yap. Ben kıza dedim ki kardeşim aramıza şaka da olsa girmedim. Ben dedim Esin'den hoşlanıyorum dedim. Yanlış anlama beni. O yüzden çağırdım. Sorabilirsin.
Tamam, sıkıntı yok. Ben onun oturmasını zaten.
Sen hayır sen niye Esin öyle bir şey söylüyorsun? Yok senden hoşlanıyorum falan. Ya.
Bir şey diyeceğim. Esin bu arada çağıracak Ferhat'ı kırmızı odaya.
Hadi yiyorsa çağırsın.
Vallahi gideceğim ha.
Hadi sen de yiyorsa gel.
Yemin ederim.
Bir daha benimle muhatap olma bak. Buraya gelirsen benimle bir daha muhatap olma.
Olkan ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapabilirsin?
Dur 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 otur otur. Eğlencemiz bitmedi.
Ama yok moralim çok
Hayır dur dur otur oraya.
Ne yapabilirsin Olkan?
Konuşmamız bitmedi. Otur oraya beni güldür hadi.
Sen de aynısını yaptın onun gözünde. O da seni sinir etmek için çağıracak.
Evet, doğru.
Sen de bana olayları açıklamak için çağırdın.
Şimdi Bat, Bat, Bat dua et sevdiğim bir arkadaşım senden hoşlanıyor.
Ya bak benim
Bana aşıksın.
Değil.
Bana aşık olduğun için bu kavga çıktı.
Sen de benim değilsin.
Az önce benim için kavga ettin. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Benim için kavga etmeye başladınız.
Bütün dünya, bütün
Sonunda Türkiye, sonunda Türkiye halkı bizi izleyen hangi ülkeden olursa olsun sizin ikinizin de bana aşık olduğunu bu odada gördü.
ben zaten.
Şükürler olsun. Ben sonuç olarak haklı çıktım.
Lütfen oturur musun?
Gideceğim kanka, yok.
Ay arkadaşlar öyle bir şey yok.
Gideceğim. Az önce iki tane kız benim için kavga etti, tüm Türkiye gördü.
Salıverin küçük enişteyi.
Ben gidiyorum.
O zaman ben Esin'le birazdan kırmızıya geçerim.
Kanka öyle bir şey yapma.
Yapacağım.
Yapma kanka öyle bir şey. Vallahi yapma ya.
Kardeşim öyle bir kural yok ya.
Abicim herkes geçti, şimdi yalandan Esin'e mi talip olacaksın?
İstediğini yapar.
Sen dalga geçiyorsun. Dalga geçtiğini biliyorum.
Yok.
Hadi hadi.
Gideceğim, gideceğim, gerçekten gideceğim.
Tamam oturur musun sen de biraz?
Aa bas tamam kırmızıda bekliyorum.
Ama Ferhat'a şaşırıyorum böyle yönelmemesine.
Evet ya.
Hiçbir kadına yönelmiyor.
E çünkü istemiyor hiç kimse.
Ama Damla'nın Ferhat'tan hoşlandığını...
Sen niye böyle bir gülüyorsun Söyle söyle.
Hayır. Hayır şaşırdım Damla'nın.
Damla'nın Ferhat'tan hoşlandığından benimle hemfikir misin?
Evet. Net.
Aşkım dediğim gibi yani izimden. <laughs> İzimden devam ki Damla.
Ya çünkü Damla da böyle hani uzun boylu şey arıyor yani.
Evet, big boy.
Evet, o da öyle.
Aşkım Damla'nın beğendiği erkeklerin hiçbirinin birbiriyle alakası yok. Ferhat uzun boylu, yapılı, esmer.
Benim
Anladım, kahverengi gözlü. Berke e, uzun boylu, renkli gözlü, kumral. Bat sarışın, kısa boylu. Anladın mı? Ne alaka yani? Şey, kendini Nuh'un gemisini oluşturmaya çalışıyor. Hepsinden birer tane.
Bence kız takılıyor evde ya.
Aşkım ama hepsine mavi baloncuk dağıtıyor bence.
Ben ben e...
Ben benim tercihlerimin doğru olduğunu zannettiğini düşünüyorum. <laughs> Başka bir şey değil çünkü önerim öneri, öneri falan alıyordu ya dışarıda benden. Yani çok da doğru değildi ablacığım tercihlerim.
Damlacığım başkasının izinden.
Ama yok, ben fark ettim beğendiğini.
Bu erkekler birazcık ruhsuz. Oturuyorlar, yaşlanmışlar. Biz bir gidelim. Sana da sağ ol canım benim. Canım benim.
Birini tanımak ister misin peki böyle şu an?
Şu anlık istemiyorum.
Ne anlık istiyorsun?
<laughs> Ne?
Ne anlık istiyorsun?
Şu an istemiyorum.
Hangi an istiyorsun mesela?
Ne?
Hangi an istiyorsun mesela?
Bilmiyorum, o ben ve kehvi ve kahyası hep beraber böyle karar vereceğiz.
Mesela bir arkadaş sana talip çıksa böyle dese seni çok beğeniyorum. lütfen.
Yani şu anda no derim. Normal arkadaşla sohbet ederim.
Ama yarın evet dersin.
Zaman ne görüşeceği belli olmaz.
Evet, yarın,
Evet. Bayağıdır arkadaşla sohbet ediyoruz zaten insanlarla.
evet.
Bayağı dediğin...
Bence aranız bayağı iyi.
Bayağıdır değil tabii ki.
Yüzler, yüzlerce bölüm oldu arkadaşça sohbet ediyoruz.
insanın... <laughs> ya abartma, ben daha yeni geldim.
Zaten
Çok
ya ben hissediyorum aranızda elektrik var, ben sizi rahat bırakayım, tamam mı?
Ya saçmalama Berat.
belki Konuşmanız belki daha şey olur.
Berat saçmalama manyak.
Konuşmanız belki daha iyi olur. Allah e, konuşmanızı alsın.
Esin gel bakayım ne oldu?
Evet, Fero'ya ben de şaşırıyorum. Ama Almanya'ya ya.
Gerçekten Erkekliğin geldiği son nokta yani. Bu karaktersizliğin geldiği de son nokta bence.
Bak Olkan'ın bazı tepkileri çok anormal.
Aşkım şakaya makaya vuruyoruz ama bazı tepkileri çok kötü Olkan'ın. Bir anda sana bağırıp yükselmesi.
Bir anda sinirleniyor ama sen keşke avizeyi parçalayıp eline zarar vermeseydin.
Ee,
Aşkım avizemizi parçalamasaydın keşke. Benim derdim oydu aslında.
Sinirlenince ne yaptığımı bilmiyorum ki.
Aşkım avizeyi direkt aşağı çekseydin düşseydi kafasına.
Esin, senin sinirin- Sen var ya benim en korktuğum böyle sinirlenme şekline sahipsin.
Niye zorladın?
Bence daha yaşamadı bile.
Ben mesela ben çok fevriyim. Mesela Hira da benim gibi.
Evet.
Biz böyle anlık yaşar bitiririz.
Bitiririz.
Ama sen böyle sakinsin ya, senin böyle sinirin de beter olur. Hani böyle sindirir sindirir.
Durup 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 sonradan.
Sakin bir sinir.
Benimki sakin sinir değil.
Hiç belli olmaz ne olacağı yani.
Geldiğinden beri sürekli bir kavga.
Balık.